Yeah. JAKU aldı mic'i de alıyor musunuz? Yeah. Yeah. Eh. Mikrofon elimde, başım önde bir derdim var. Rap dedikleri şey bir zamanlar içten gelen bir yar. Sözle dökülürdü ruh, anlatırdın yaşadığını. Ama şimdi bakın herkes elli Cent sanıyor kendini ha. Yo yo yo, girdim kulübe, elinde Uzi. Karşımda düşman var, bakışı bana buz gibi. Kardeşim sen Taksim'den öteye çıkmamışsın. Nereden geldi bu gangster masalı? Netflix mi yazmış bunu? Ha ha! Bang bang silahlar konuşurmuş ama sen hala annenin evinde uyursun. Klik klak mermiler yarmış. Kanka sen dolmuşa bile binerken kart basarsın. Harlem sokaklarında büyüdüm. Yalan sen Bağcılar'da doğdun. Ödevim bile eksik büyüdün. Maskemi taktım. Banka soyduk maskenle en son bakkala girip çubuk kraker aldık. Bak bu mikrofon oyuncak değil, bu kültür bizim. O yüzden senin gibi poz kesenlere gıcım benim. Sokak dediğin dram, yokluk ekmek kavgası. Senin gangster hikayen olsa olsa TikTok şakası. Kıh! Biz yaşadık bunları, susarak bile anlattık. Sokak bize kucak açmadı, biz orada donarak yattık. Bu yüzden gerçek rap ne silah ne altın zincir. Gerçek rap annenin ağlaması, boş bir tencere bir zincir. Ama siz hala yüz seksen yedi undercover cop. Kanka bizde undercover değil, direkt akraba polis var. Sen hala Glock elimde, tetik elimde. Ben hala kira derdindeyim, ekmek elimde. Bum bum sokaklar yanarmış ama sen kaloriferle kavga ediyorsun. Ne varmış? Skr skr. Araba kaçırırmış, sen hala ehliyet sınavında çakıp alıyormuş. Olsun. Bak kardeşim dalga geçiyorum çünkü üzülüyorum. Senin hayalin bile sahte, gerçek sandığın şeyler uydurma. Rap dediğin maskeyle değil yürekle söylenir. Gerçek hayat kartondan değil acıyla döşenir. Bak kardeşim dalga geçiyorum çünkü.